Evet arkadaşlar, şu an ani bir kararla Elazığ'a gidiyoruz.
Evet, çok çok ani oldu. Bir anda piknik mi A V M mi diye konuşurken bir anda Elazığ'a karar verdik. Hiç beklemiyorduk böyle bir şey ama güzel oldu.
Ömer. Ömer. Gel. Gel oğlum gel.
Cristiano gel.
Düşüncelerini ne söyle?
Ha?
Düşüncelerini
Ha dedin yarra yedim.
söyle.
Bir kelimeyle Elazığ'a gidiyoruz. Ee, iki yüz kilometre yol gideceğiz.
Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.
Daha hayırlısı.
Tek otururken dedik ki hadi Elazığ'a gidelim ve otobüsteyiz. Orada görüşürüz. Birader biz en son Orduzu'da mangal yapacaktık.
Şimdi Elazığ'a elli dakika var.
Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün derde.
Evet, ne yaptık? Elazığ'a indik. Gel birader, sen de gel birader.
Kardeş böyle bana çok yakın olmadı.
Elazığ'da indik. Şimdi Elazığ'dayız.
Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Herhangi bir mahallede ne yapacağız?
Ne, ne yapacağız?
Yürüyoruz, bir şey yapıyoruz ama.
Ya nereye gideceğiz bilmiyoruz arkadaşlar.
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse karnımızı doyurmaya çalışıyoruz.
Yürüyoruz sadece şu an. Başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Ufak bir Survivor yaşıyoruz. Bomboş sokak.
Yarına kalır mıyız? Belli değil.
Allah kerim. Fatih Terim.
Hadi.
<laughs>
Tamam abi tamam.
Evet, şu an e, geziyoruz, bakıyoruz, bir şey bulmaya çalışıyoruz. Turkcell var, Polisan var.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Birazdan böyle düzgün kaliteli bir tavuk döner de olur. Bulsak yeterli benim için.
Kuru ekmeği okey.
Yok, içinde döner olsun oğlum, o kadar da değil. Döner güzel.
O var, teller fırını var. Ekmek. Somun ekmek.
Fırın var da. Oğlum lahmacun kırk liraymış lan.
Yok.
Erdi. İkişer tane yeriz. Böyle. Elazığ'ı beğendik mi?
Hayır, şu anlık hayır.
<laughs> Şu anlık hayır, çünkü hiçbir şey yok.
Ama A V M'lerin o taraf güzeldi. A V M'lerin o taraf güzeldi. Bak orası biraz daha gelişmiş. Burası Çingen Mahallesi bildiğin.
Sen ne diyorsun?
Yani yolda geçerken görüyoruz. Edir'i ilk defa gezmeye geldik. Hayırlısı bakalım. Nasıl bir şehir? Ya Malatya'dan kötü olamaz.
Evet.
Hadi bakalım.
Bunu, bunu iyi söyledi bak. Bu, burada.
Ya Malatya'dan kötü de olabilir.
Yok, bence bu konuda haklı. Bunu, bunu iyi söyledi. İyi söyledi onu. Evet, evet. Evet.
<laughs> Ee, güzel böyle gezilecek, çekilecek bir yer olursa bir daha açacağız kamerayı. Şimdilik görüşmek üzere, değil mi Erdi?
Evet.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Görüşmek üzere.
Istrop
Rahmanirrahim yani.
Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel bir yerlere bağlanıyoruz. Biraz daha binalar modernleşti.
Hadi şimdi ne yap biliyorsun? Enes Batur gibi bir kapanış yap, tamam mı?
Kapat.
Kafa atarak. Ah. Evet arkadaşlar, sonunda çarşıyı bulduk. Çarşıya geldik.
Köfte yemeye gidiyoruz Hamza abinin tavsiyesiyle.
Hamza Bey'in tavsiyesi üzerine Köfteciler Sokağı'na gidiyoruz.
İyi ki varsın Hamza hoş.
Dondurmalarımızı yalıyoruz.
Yala bakayım. Of. Bir de sen yala. Of. Evet minik Gaggoş, teşekkür ederiz bize köfte tavsiyesinde bulunduğun için.
Biz salak gibi dönerci arıyorduk. Tavuk döner bulalım da yiyelim diyorduk.
Biz döner yiyecektik Hatay usulü ama şimdi köfte yiyeceğiz. Gidince köfteyi yorumlayacağız.
Ayrıntı unutmayalım, yanmış salçalı.
Yanmış salçalı. İbrahim abi beğenmemişti. Bakalım biz beğeneceğiz mi? Yala bir daha. Evet baba, geldik Köfteciler Sokağı'na.
Köfte bekliyoruz. Bol yanmış salçalı.
Yanmış salçalı köfte bekliyoruz. Garson dedi ki salçalı güzel olmaz.
Evet, ekmeği ıslatıyor dedi. O yüzden salçası tavsiye ederim dedi. Ama biz yine de Hamza abimizin lafına uyup salçalı söyledik.
Hamza abim ne dediyse doğrudur.
Hadi koydur raconu baba.
Aslanım.
Ama güzel bak, cıvıl cıvıl. Bak sevdim mekanı.
Yani Malatya'dan sonra burası çok güzel geldi ya. İnsana iyi bir canlandırdı vallahi Malatya'dan sonra. Bıkmıştık artık Malatya'da teras.
Erdi'ye hak veriyorum. Yani ortam cıvıl cıvıl.
Teras kafede patso yemekten bıkmıştım artık ya.
Diyemedim.
Teras kafede patso yemekten bıkmıştım artık diyorum. Burası iyi oldu.
Teras kafeden sonra Harp sigorta. Baba bakalım yemekler gelsin. Yemekler gelsin çekelim.
Hazar ayran.
Ha, Elazığ'ın ayranı.
Hazar.
Evet. Erdi bir kapanış yap.
Evet, köfteler geldi. Hepimizinki salçalı. Ee, deneyeceğiz. Daha yemedik. İlk tadımı yapmadık. Ahmet, ilk tadımı yapar mısın kardeşim?
İlk tadımı hemen ben yapacağım. Daha bak duman üzerinde.
Bu lütfü sen, sen de yapıyorum ama ağzını yakma, dikkat et.
Abi salça var üstünde. İnşallah dediğim budur ama sanırım burada bir şey çıktı ama.
Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni? Bozmaz abi. İyi al o zaman. Hadi.
Otun şeyi ya, baharatın şeyi sapı.
Vallahi ilk tadım ben yapıyorum. Hayır.
Ömer, yorum yap.
Güzel.
Güzel.
İyi ki varsın Hamza abi.
Ömer tat.
Bakıyoruz.
Ekmek yumuşacık.
Allah Allah.
Vallahi.
Konuş artık.
Ee, ekmek yumuşak. Salça da iyi olmuş ya, iyi olmuş.
Yani sence salçası mı daha iyiydi, salçalı mı? Tahmin.
Salçalı tatmadığım için bir şey diyemem.
Tahmin yürüt.
Ama salçalı bence daha iyi. Tadı var.
Baba ver.
Bir de bir de ben.
Sen tat.
Sen ne diyorsun ya?
Abi sen ne diyorsun ya?
Tabii.
Manyak bir şey. Ama biraz tuz istiyor tabii bence. Şahsi fikrim. Ama çok güzelmiş.
Bence tuzu fazla ya. Salçanın tuzu biraz fazla.
Salça, salçalı daha iyi. Net bu arada. Böyle kalacak mı?
Bak tarif edeyim mi birader?
Seni çekmiyor ha.
Tarif ediyorum. Salçalı tost. Ama içinde sucuk kaşar yok. Köfte var. Bildiğin salçalı tost. Salçanın bir acılığı var. Çok güzel. O acılığını güzel tutturmuşlar.
Bir tık daha acı olsaydı daha iyi olurdu.
Ben garip şekilde bir köfte tadı alamıyorum. Sadece salçalı ekmek yiyorum yani.
Benim puanım on üzerinden yedi.
Benimki de yedi buçuktan sekiz olur.
Ben de yedi buçuk vereyim.
Evet.
yedi buçuk mu sekiz mi?
Yedi buçuk.
yedi buçuk, sekiz, ortalama yedi buçuk.
Ortalaması yedi buçuk oldu.
Ama güzel, denenir.
Evet.
Evet. Yemeğimizi yedik. Salçalı köftemizi. Şimdi üstüne çayımızı içiyoruz. Ben köfteden memnun kaldım.
Bak. Şöyle bir motor. dört yüz cc lira.
Benim için köfte mükemmeldi. Aşina olmadığım bir lezzet.
dört yüz cc.
İyi ki gelip tatmışım.
Ne iki yüz bin dört yüz cc.
Hamza abi teşekkür ederim. İyi ki böyle bir şey önermişsin bana. Ee, puanım on üzerinden yedi demiştim ama yemek yedikten sonra sekize çekmeye karar verdim.
İşte bu skuterlarla kimse gideceğini zannetmez. Herkese kolay yol vermezsin.
Hatta sekiz buçuk da olabilir. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle içine böyle hafiften acı atmışlar. O çok hoşuma gitti. Şimdi geldik bakalım. Bura cıvıl cıvıl. Erde ölüyor. Evet birader, senin köfte hakkındaki yorumların.
Vallahi köfte çok güzeldi. Salçalı daha güzel bu arada. Salçası deneyin dediler falan, daha iyi dediler de salçalı daha iyi. Sevdim, on üzerine yedi buçuk, yedi buçuktan sekiz veriyorum. Ve sevdim ya köftesi. Sade de çok güzeldi, salçalı da çok güzel vallahi. Denediğime pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarım.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapamadıklarım var.
Bence de çok güzeldi. Hele ki şu lezzet Malatya'da olsaydı tadından yenmezdi. Her gün gidip yerdik ne güzel kendimize.
Çermik'te olsaydı kendine yer miydin?
Tabii ki de.
Kanka, woohoo!
Kendime yerim zaten. Başka kime yiyeceğim? <laughs>
<laughs> Tabii ki de. Evet, teşekkür ediyoruz ve sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar.
Biraz ekşimsi bir tadı var.
Ertesi gün oldu.
Eşkın, ışkın, ışkın.
Eşkış günüyoruz.
Tadı meşhur.
Işkın.
Ben yemiyorum ben çünkü sebze sevmiyorum.
Tadı hiçbir şeye benzemiyor. Sanki ot yiyorsun.
Zaten ot diyorsun.
Ömer gel buraya. Ömer'in de ağzına veriyorum.
Ömer'in ağzına verdim. Eşkışkını. Ama merak ediyorum birader. <laughs> Yediğim iyi oldu.
Ben de merak ediyorum ama hiç benlik bir şey değil. Ot sevmiyorum.
Ben küçük bir ısırık almalısın nerede?
Kardeş kokusu bile şu an midemi bulandırdı sebepsiz ot olduğu için. Eşkidir ha.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış.
Eşkışkın ota. Güzel. Tavsiye eder miyim, etmem. Bir şey diyeceksin?
Yok.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Bir.
Rehber bey, nereye gidiyoruz?
Aşağı doğru iki yüz elli metre yayan gideceğiz. Sonra çiçek börek var.
Evet rehber bey.
Çiçek böreğe gideceğiz.
Evet rehber bey.
Ee, favorilerimden birisidir aslında. Genelde Elazığ'a geldiğimde orayı tercih ederim.
Çiçek börek mi tercih edersiniz? Peki papatya mı gül mü?
Evet, evet. Çiçek.
Tamam. Beyefendi siz ne diyorsunuz?
Ne konuda?
Alkol.